Selam gençlik ve beklenilen geldi. Tabii ki ilk inceleme videom en sevdiğim oyun olacaktı. Peşindedir bu Devil May Cry üç. Hikayeyle başlayalım efendim. Oyun her D M C oyununda olduğu gibi Sparta'nın kim olduğunu anlatarak başlıyor. Kızımız zamanında duyduğu Sparta hikayesini bir hayal ürünü olduğunu sanmıştır. Ta ki Sparta'nın oğullarıyla karşılaşana kadar. Bu iki kardeş amansızca ölümüne kavga ederler. Sanki bundan zevk alıyormuşçasına. Ama savaş bittiğinde sadece bir ayakta duruyordur. Tam bu sırada Dante'nin dükkanına Arkham isimli bir herif girer ve onu iblislerle baş başa bırakır. Dante onları bir güzel patakladıktan sonra Temenni Grove isimli kuleye çıkıp kardeşi Virgil'la hesaplaşma peşindedir. Kuleye çıkarken Lady isimli aynı zamanda Arkham'ın kuzu olan o kişiyle tanışır. Ama Lady, Da-, Lady Dante'yi sıcak karşılamaz. Çünkü babası Arkham'ın kendini iblise dönüştürmek için karısını ve Lady'nin annesini öldürmüştür. Dante kulenin tepesine çıkıp Virgil tarafından yenilir. Ama Virgil son darbeyi Rebellion'a vurduğu için Dante'nin iblis güçleri açığa çıkar. Ama Virgil kolye alır ve kaçar. Bu iki kolye aynı zamanda babaları Sparta'nın kılıcının anahtarıdır. Ve Virgil'ın asıl amacı bu kılıçtır. Ama ilerleyen zamanlarda Arkham'ın Dante, Virgil ve Lady'yi Tonga'ya düşürüp Sparta'nın kılıcını kolyeler yardımıyla birleştirip şeytan dünyasının kapılarını açar. Ama Dante buna izin verme, vermeye niyetli değildir. Arkham'la yüzleşir ama Sparta'nın kılıcına sahip olan Arkham'ı tek başına yenemez. Tam bu sırada Virgil yardıma gelir ve ikizler güçlerini birleştirerek Arkham'ı alt ederler. Ama geriye son bir savaş daha kalmıştır. Sparta'nın kılıcına hangi kardeşin sahip olacağının belirleneceği savaş. Ve Dante Virgil'ı alt eder. Kılıcın sahibi o olacaktır. Ama Virgil kolyesini vermeyi reddeder ve kendisini iblis dünyasının karanlığına bırakır. İki kolyede iki kolyede iki kolyeye de sahip olmadan Fortune normal bir kılıçtan farksızdır ve hiçbir işe yaramaz. Dante ardından dışarıda Lady ile buluşur. Lady ona ağlıyor musun diye sorar. Ama Dante şeytanla asla ağlamaz der. Ve Lady bunun üzerine belki oralarda sevdiği birini kaybedince bir şeytan bile ağlayabilir der. Ve Dante'nin sonunda dükkanda bir isim verdiğini ve hiçbir şey yaptığını görürüz. Ve oyun burada biter. Geçelim oynanışa. Devil May Cry üç bir hack and slash adventure oyunu. Oyunda stil denilen bir mekanik var. Ve bu stilleri oyuna girmeden önce seçmeniz gerekiyor. Dante'nin ileri atılmasını sağlayan Trickster, yakın mesafe silahlarına ekstra bir hareket sağlayan Swordmaster, savunma yapmanızı sağlayan Royal Guard, Royal Guard, ateşli silahları daha akıcı kullanmak için Gunslingers vesaire vesaire. Oyunda combo sayacı üç S'e kadar çıkabiliyor ve bu da sizi havalı, akıcı ve kom havalı ve akıcı combo yapmaya teşvik ediyor. Oyunda beş yakın mesafe, beş de ateşli silah var. Ama her ikisinin Arasında her ikisinin arasından iki tane seçebiliyoruz. Ama çıkarabileceğiniz komboları düş- düşünecek olursak bence yeterli. Her farklı silahla, her farklı çeşit, her farklı silahla, her farklı stille çıkarabileceğiniz onca komboları düşünün. Onca komboları düşünün. Ve boss savaşları, boss savaşları cidden güzel. Hatta bazıları günümüzde yapılan boss savaşlarından çok daha çeşitli. Ha bu arada oyuna başlamadan önce Yellow ve, Go, Yellow ve Gold adında iki seçenek gelecek. Siz Gold'u seçin çünkü Yellow'u seçmeniz durumunda oyunun en başına atıyor. Ve itemlar oyunda Red Orb adı verilen birimlerle yeni hareketler alıp silahları geliştirip can iksiri, dirilme iksiri almanıza ve yarıyor. Bu Red Orb'lar oyun içinde toplanabiliyor veya oyun sonu gösterdiğiniz performansa göre veriliyor. Ve oyunun Special Edition versiyonunda oyunu bitirmeniz durumunda Vergil kullanılabilir bir karakter haline geliyor. Ve hepsi bu kadar. İşte benim en sevdiğim oyun Devil May Cry üç. Hadi kendinize iyi bakın.